Merhaba, KPSS'ye çalışan, çalışmaya başlayacak olan arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkes gibi ben de kitap arayışı içerisindeyim. Çok araştırdım. Bugün kendime 2024 basılı Benim Hocam'ın soru bankasını aldım. Kitabın yorumları çok güzeldi. O yüzden ilk olarak Benim Hocam'dan başlamak istedim. İçeriği tam olarak nasıl bilmiyorum ama size de örnek olsun diye kısacık göstereceğim. Size hitap ederse siz de alırsınız. Bu elimdeki matematik. Açıkçası matematik konusunda çok fazla bilgim yok. Yani temelim biraz zayıf. O yüzden sorular nasıl bir kalitede onu bilemeyeceğim. Ama ben ilk olarak Şenol Hoca'nınkinden başladım. O bana daha da çok hitap etti. Daha sonra buna geçeceğim. Tabii temeli olan arkadaşlar bunu çok kolay da yapabilir diye düşünüyorum. Soru bankası almamın sebebi de üzerinde QR kodu olması. Konuları YouTube'dan dinlemek istedim şimdilik. Daha sonra gerek duyarsam konu bankası alacağım. Arkadaşlar bu denemeleri de kitapların yanında aldım bu arada. Satıcı kitapların yanına koymuş, o şekilde satıyordu. Bir de üstüne hediye kitap koymuş. Sorular kolaydan zora doğru gidiyor. Her dersten soru var, bilginiz olsun. Linkini açıklamalar kısmına bırakıyorum. Almak isteyenler alabilir. Herkese başarılar diliyorum. Hoşça kalın.